İşte böyle Refik amca. Mardin'de de bir hayatım var, İstanbul'da da.
Anlıyorum kızım. Şeytanın avukatlığını yapmış gibi olmayayım ama senin sonuçta buradan gelecek olan paraya, pula ihtiyacın yok.
Bu şirketler benim için ormanın ağaçları gibi. Babam yıllarını verip geliştirdi, büyüttü onları. Bırakıp gidemem. Baltalarıyla kapıda bekleyenler var. Gözümü çevirdiğim an kesip atmaya hazırlar.
Aferin Sıla. Böyle söyledin, benim de kalbimi kazandın. Baban dediğin gibi yıllarını verdi bu şirketler için. Gecesini gündüzüne kattı. Artık biz de ona sırt dönemeyiz. Öte yanda Mardin'de seni bekleyen bir oğlun, bir kocan var. O da doğru.
Ne yapacağım, nasıl yapacağım bilemiyorum.
Bir kere öncelikle tasalanmayı bırakacaksın. Sana ben en kısa zamanda iyi bir ekip kuracağım. Güvenebileceğim bir ekip. Onlar bana günü gününe rapor verecekler. Ben de sana. Gözün arkada kalmasın. Kapıda bekçiyi görünce baltalarını saklarlar.
Bana bu iyiliği yapar mısınız gerçekten?
Elbette yaparım kızım. <laughs> Elbette. Babanın bana yaptığı iyiliklerin yanında bunun lafı mı olur?
Pardon. Rahatsız ediyorum ama.
Adem Bey hala muhasebede mi?
Evet efendim.
Ben gelmişken bir de ona uğrayayım. Eski bir ahbabım olur da.
Dilaver aradı. Öğleden sonra gelecekmiş.
Ne istiyormuş?
Bilmiyorum. Herhalde onda bir teklifi varmış.
İyi bakalım. Dinleriz teklifini.